Sayın Reşat Karagöz.
Ticaret Bakanı Sayın Ömer Bolat'a soruyorum. Zincir marketlerin kontrolsüzce açılması küçük esnafı bitirme noktasına getirmiştir. Bakanlığınız bu tekelleşmeye karşı küçük esnafı koruyacak adımlar atacak mı? Halkın vergileriyle oluşturulan bu bütçe neden büyük sermayeyi değil halkı korumak için kullanılmıyor? Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek'e soruyorum. iki bin yirmi beş yılı bütçesinde faize ayrılan pay yaklaşık bir buçuk trilyon lira ile bütün bakanlıkların bütçesinden daha büyük bir yer tutuyor. Faize ayrılan payın eğitime veya sağlığa ayrılan paydan fazla olması nasıl bir ekonomi politikasıdır? Halkın kaynaklarını faiz lobilerine aktarmaya ne zaman son vereceksiniz? K D V ve Ö T V'nin toplam vergi gelirleri içindeki oranının yüzde altmış beşin üzerinde olması dar gelirli vatandaşlarımıza ciddi bir yük oluşturuyor. Yoksulun sırtından gelir elde etmek yerine neden doğrudan vergiler yoluyla yüksek gelir gruplarından daha fazla katkı alınmıyor? Gelir adaletini sağlamak yerine vatandaşın cebini boşaltan bu anlayıştan ne zaman vazgeçeceksiniz? Teşekkür